Şurada iki tane damızlık veya kesimlik iri koç var arkadaşlar. 100 kilonun üstünde, 100 kiloyu öldürmez diyorlar. Bunlara çekilen fiyat arkadaşlar 24.000 TL'ymiş. Şöyle bayağıca iriler, güzeller maşallah. 100 kiloyu öldürmez diyorlar. 24.000 lira fiyat çekiliyor. Malları aşağı yukarı fiyat olarak 17'ye hepsini bitireceksin.
Üst üste 17 diyoruz abi.
Kaçar kilo gelirler ortalama?
Abi 50'nin üstünde canlı.
Canlı elinin üstüne. Kurbanlık adaklık sıkıntısı yok.
Yok.
Yani hepsi kurbana, ada, kesime her türlü gelir.
Toklu zaten bunlar ya.
Toklu. Tekli çiftli bunlar.
Toklu bir yaşında işte.
Ha, bir yaşını geçkinler şöyle.
Bir yaşında.
17 dedin. Pazarlığın var mı peki bu fiyata?
Tabii üst üste hepsini alan olursa yardımcı oluruz yani.
Üst üste hepsini alana yardımcı olunur deniyor arkadaşlar. Kiloyu bir daha söyler misin?
Abi 50'nin üstünde.
50'yi öldürmez.
Evet.
17'den pazarlığı var. Tamam abicim, şöyle hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Evet. Teşekkürler. Hayırlı günler.
Burada bir kısım kuzu grubu var arkadaşlar. 14, 15, 16 bazında fiyat çekiliyor. Mesela şu kaç fiyat çekersin? Şu aradakine, ha ona. Kaç? 15. Şu telin dibindeki. Ha, aynen o.
O da aynı 15.
15 olur. Peki bu fiyatlara pazarlığın olur?
Olur aynen.
Ya toplu alımda filan bir pazarlığın şeyin olur. Güzel. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin diyelim. Şu iri mal kaç? Koç mu koyun mu bilemedim geriden.
Koç. Onları sattık zaten de.
Kaça bitti ortalama?
15,5.
15,5'lar bitti. Canlı kaç gelirler?
Canlı bilmiyorum, 60'ın üzerinde gelir herhalde.
60'ı öldürmez. Övese kırması gibiler var.
Kırpıkları 16, 16,5 diyoruz.
16, 16,5 diyorsun. Canlı kaçar gelir aşağı yukarı şöyle baktığın zaman?
Bunlar da 55, 60.
55-60 bandında. Peki bu fiyatlara pazarlığın var mı?
Var, 15 verdiler, veremedim.
15 verdiler, vermediniz. Kaça verirsin?
Bunları 15,5 gibi vereceğiz nasip.
15,5 gibi vereceksin. Tamam, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Peki. Nasıl bugün pazar? İyi. Satışınız oldu inşallah. Sanki büyükbaş tarafı daha canlı bugün. Buraya geldiniz. Satış yaptınız inşallah. Anladım. Mallar sizin. Kaç çekiyorsunuz mesela şu geçiden başlasak? 9'ar lira. Besimlik, kesimlik hangisi? Kesilecekler. Şöyle koyunlara geçersek az irice varsa şu kaç para? Kaç? 10, 14. Kaç kilo gelir canlı? 70 kilo gelir, 14 dedin. Şu esmer bomba 13. Hemen yanındaki 12-11. Peki bu fiyatlara pazarlığın var mı? Tamam. Tek fiyat diyor. Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Ha, ufak bir şey daha yaparım diyorsun. Toplu alımda grup arada. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasıl bugün pazar? Satışın oldu inşallah. Daha siftah yapmadın. İnşallah yaparsın. Malların da güzel maşallah. İnşallah hepsi satılır. Kaçar diyorsun buna ortalama? Hepsi benzer herhalde. 22 lira civarında ortalama fiyatları. Kaçar kilo gelirler? Bir tahminin. Şöyle 22'şer bandında şu mallara çekiliyor arkadaşlar. Pazarlığa satışa gittiği için kilosunu söyleyemedi. Siz tahmin edin bakalım şöyle kaçar liraymış, kaçar kiloymuş. 22 fiyat şekilde şöyle şu mallara. Bu grup da 17'ymiş arkadaşlar. Bu grup kilo bazında hemen hemen aynı mı?
Aynı kilo aynı.
Aşağı yukarı 3 kilo 5 kilo fark eder diyor.
2-3 kilo 5 kilo fark eder.
50'yi öldürmez diyor abimiz. 17'den pazarlıklı diyor şu mallara şöyle. Şöyle şu mallara 17'den pazarlıklı diyor. 50 kiloyu öldürmez diyor abimiz. Geçi ikiliymiş arkadaşlar. 50 kilo gelirmiş. Fiyat kaç dendiydi abi?
20 lira da pazarlık edilir.
20'den pazarlık yapılırmış arkadaşlar. Şöyle ikiliymiş geçi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Bu iriye 30 dediniz değil mi buna? Kaç canlı geliyordu?
115 kilo.
115 kilo geliyor. 30 çekiliyor arkadaşlar. Peki kurbanlık mı olacak, tohumluk mu?
Kurbanlık da olur, tohumluk da olur abi.
İkisi de olur. Ona kaç çektin?
Bu da aşağı yukarı aynı ya.
28 bandında mıydı bu da?
Bu da biraz bir düşüyor bu.
28 bandında herhalde. Bu kaç kilo gelir?
Valla bunu tartmadık abi de herhalde bir 10 kilo gibi aralar aşağı yukarı olmalı.
Yani 100 kilonun üstündedir diyorum buna da. Arada öveseler var. Onların fiyatları kaç?
Onları bilmiyorum. Onlar
Ha, onlar da bilgin yok. Tamam. Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Abimiz şu grubu arkadaşlar. 13 ila 17 arasında fiyat çekiyor. Çoğunluk övese. Hepsi kurbana gelir. Malına göre, şeyine göre değişmekteymiş. Yoğunluk olduğu için başında tek tek fiyat soramadık. Ortalama 13 ila 17 arasında fiyatları değişiyormuş bu övese grubunun. Şöyle. Peki hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin abiler. Nasıl bugün satış var mı? Pazar nasıl?
Sakat, battı pazar. Durgun abi bugün.
Bu taraf durgun. Şöyle. Kaç diyorsunuz abi bu koçlara bir fiyat alsak?
30'ar lira. Damızlık. Kesim isteseler mesela şu ilerideki kaç kilo gelir? Demirin yanındaki, enlerdeki.
Bunları kesimleme gidin. Bunların geleceği var.
Yani o üreyecek, çoğalacaklar. Şu irilere 30'ar çekiliyor arkadaşlar. Damat olacaklar, üreyecekler, çoğalacaklar. Torunlar olacak değil mi? <laughs> Tamam. Selamünaleyküm değerli dostlar. Küçükbaş canlı hayvan pazarı çekimimizin sonuna geldik. Büyükbaş hayvan pazarı bölümümüzü de çektik Allah'ın izniyle. Hepsi bu hafta içerisinde yayında olacak. Benim gördüğüm kadarıyla burası Denizli Acıpayam canlı hayvan pazarı. Kurban yaklaştığı için büyükbaşlarda fiyat ve satış durumu, hızlılık durumu biraz daha iyi. Küçükbaş biraz daha sakin. Tüm çiftçilerimize hayırlı işler, bereketli kazançlar. İnşallah ellerindeki malların hepsi satılır diyoruz. Yeni mal pazarı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.